Merhaba, ben Selim. Ben bir engelli ikonuyum. Şu ikon dünyasının en şanslı ikonu benim. Niye mi? Misal tuvalet ikonları. Ne haber çocuklar?
Ay iyi diyelim, iyi olalım. Duruyoruz işte öyle.
Ne iyi olalım ya? Kötüyüz. Yoruldum, bütün gün bittim ya.
Bunlar yazık böyle bütün gün tuvaletteler. Onlar öyle dururlar ama ben şanslıyım. Deli gibi gezerim. Al bir ikon daha. Baksan mis gibi bir ikon. Ama bir kere o denize dalmışlığı var mı? Sor. Hayır. Çok üzülüyorum ben buna. Sinan su nasıl? Çok soğuksa girmeyeyim.
Ya abi bırak dalgayı, kavruldum burada zaten ya.
Ay. Mesela yaya ikonu Nihat abi. Nispeten hayatı hareketli. Şehir kalabalığı falan. Ama bak şimdi. Nihat abi! Az gelsene seninle bir gezelim ya.
Her gün aynı şaka. Hadi sen git işine bak ya.
Gördünüz mü? Adamın tipine baksan yürüyor ama benim kadar gezemiyor. Hangi ikonu getirirseniz getirin benden fazla gezeni yoktur. Ha ben niye şanslıyım? Çünkü bir Fiat'la sürekli yollardayım.
Fiat Engelsiz Hareket araç çözümleri sayesinde engelliler artık rahatça araç kullanıp istedikleri her yere gidebilecek. Engelliler haftanız kutlu olsun.